Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Fransız askısıyla yüzünü gerdiren Seda Sayan, bayram gününde doktorunun kapısını çaldı. Estetik operasyonlarına bir yenisini daha ekleyen Sayan, bu sefer de alt yüz ve gıdısı için Lolita Lift ameliyatı oldu. O anları Instagram hesabından yayınlayan sanatçı, "Lolita olacağım" dedi. Yıldız Tilbe Ramazan Bayramı'nın ikinci günü Kıbrıs'ta yer alan bir otelde sahne aldı. Program öncesi yeni imajıyla basın mensuplarını karşılayan Yıldız Tilbe, "Saçlarım peruk, kısacık kestim. Kendimi böyle daha iyi hissediyorum. Dipleri biraz yıpranmıştı. Tararken tarak aksıyordu. Ben de akmayan yerleri kestim. Kına da yaptım" diye konuştu. Ünlü isim kadınların güzellik merkezine saatlerce vakit geçirdiğinin söylenmesi üzerine "Ben yeterince güzelim, o yüzden fazla güzelleşip başımı derde sokmak istemiyorum" karşılığını verdi. Bu karıyı bu yüzden çok seviyorum. 2019 yılında nikah masasına oturan Ebru Şallı ve Uğur Akkuş çiftinin evliliklerinde yaşadığı sorunlar nedeniyle boşanma kararı aldığı ileri sürülmüştü. Şimdilerde birlikte Paris'te olan çift evliliklerine bir şans daha verdi. Instagram hesabından Şallı ile Eyfel Kulesi'nin önünde öpüştükleri bir pozu yayınlayan Akkuş, krizi atlattıklarını duyurdu. Şallı ise eşiyle olan fotoğrafını paylaşmamayı tercih etti. Yıllardır birlikte olduğu kendinden yaşça büyük yönetmen sevgilisi Onur Ünlü'den ayrılmasıyla magazin gündeminde epey konuşulan Hazar Ergüçlü, bayram özel yaptığı paylaşımlarla da gündem oldu. Sosyal medyayı aktif kullanan genç oyuncu son olarak içine sütyen giymediği siyah elbisesiyle pozlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ergüçlü'nün pozları ortalığı adeta yıktı geçti. Yılbaşında annesini kaybeden ve bir süredir tedavi gördüğünü söyleyen Yılmaz Morgül katıldığı canlı yayında özel hayatıyla ilgili bir itirafta bulundu. Sevgilisinin olduğunu söyleyen Yılmaz Morgül, "Gizleyeceğim bir şey yok. 2 yıldır böyle bir arkadaşlığım var. Düğün için Dubai'ye gittiğimde özel konser vermiştim. Orada tanıştık. Sahnedeyken onun gözleri beni çok etkiledi. Ondan bahsederken bana bir hayat enerjisi geliyor. İkimiz de birbirimizin dilini öğreniyoruz. Türkiye'ye gelerek ailemle tanıştı. Çok özel bir aile. Özel jetleri var. Yakın arkadaşlarımı jetle götürmüştüm. Ailesi beni çok beğeniyor. Onlar da inançlı bir insan. Benim inancımı çok beğeniyorlar. Güzel gidiyor. Kutsal bir arkadaşlığımız var. Günümüzdeki ilişkilere benzemiyor ifadelerini kullandı. Daha önce hiç evlenmeyen 59 yaşındaki Yılmaz Morgül, evlenmeyi düşünüyorum. Her an her şey olabilir dedi. Jetli kadın bulmuş Onur.
Sevgilisinden bahsederken özel jetleri var demesi ne kadar saçma.
Neyse, benim manitoşumun da kocaman kalbi var. Hadi kapışalım Yılmaz.
Neyse.
Abi sizdeki bu her gelen şuraya manitasını övüyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Ah kocam da kocam. <laughs> Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra taşıyıcı anne yoluyla Saadet Selenay Çıra adlı bebeği sahiplenmişlerdi. Anne baba olduklarını ilan ettikten sonra Gökhan Çıra ile bebeğin birlikte fotoğrafları görülmüştü. Ancak Selin Ciğerci bebekle birlikte hiç poz paylaşmamıştı. Bayram vesilesiyle Gökhan Çıra bebek ve yeni eşi Eylül ile pozlarını Allah'ım benden alsın size versin, ömürlerim benim notuyla paylaştı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.